Dilan Baran'ın karısı. Er geç onu göreceklerdi. Zaten herkes sorup duruyor. Vakti zamanı gelmişti.
Efendim Mehtap.
Alo aşkım. Apar topar kapattın telefonu ya. Aklım sende kaldı, iyi misin?
Of sorma Mehtap ya. Çok sinirim bozuk.
Ne oldu tatlım ya?
O Dilan denen sünepe karısı olarak Baran'ın konumda akşam yemeğine inecek. İnanabiliyor musun?
Kızım üzülme ya. Resmiyette karısı sonuçta. Elbette yanında olacak.
Ya ne diyorsun sen Mehtap? İyice üzmeye mi çalışıyorsun beni?
Ya hayır kızım, bir sakin ol. Bunlar geleneksel bir aile. Yani ondan diyorum. Yoksa kıza bayıldıklarından falan değil yani, anlasana.
Geleneksel aile. Geleneksel aile. E tabii ya. Çok sağ ol bir tanem. Harika bir fikir verdin bana. Kapatıyorum, hadi bay.
Alo? Derya? Aa, kapadı.
Ben yapacağımı biliyorum sana Dilan. Sana öyle bir oyun oynayacağım ki mahvolacaksın. <laughs>
Seni bulacağım Ali. Seni bulduğumda bunun hesabını soracağım.
Ah, zavallı çocuk. Kim bilir ailen nerededir şimdi? Onlar da seni arıyor mu acaba? Senin bu halde olduğunu bilseler ne kadar da üzülürler. Sen de Dilan'ım gibi bilmediğin bir yerde, tanımadığın insanların arasındasın. Zavallılar. Kim bilir ailen ne kadar da üzülüyordu artık sen yoksun diye. Öyle ölüp diriliyorlardır belki bizim gibi. Ha?
Aa babacığım, sen ne zaman geldin?
Çok olmadı ya. Abini gönderdim. Biraz da ben bekleyeyim dedim.
Meyve soymuşsun. Ali için mi?
Hmm. Vitamin olsun dedim. Yani bir an önce toparlasın, ailesini bulsun diye işte.
İyi kalpli babam benim.